Bugün Gale'ı bir K yaptım. 30 rank yaptım. Şöyle savaş günlüğünü de göstereyim. Yani maçlar genel olarak kolay geçti. Dün akşam başladım. Akşam 966'ya kadar çıkarttım. Sonra şarjım bitti. Sabah 1000 kupa yaptım. Şöyle maçları da göstereyim. Böyle işte birinci birinci şöyle eksi yediğim zamanlar da oldu. Ama genel olarak artı aldım yani. Fazla eksi yemedim. Şöyle maçları göstereyim. Yani genelde artı aldım ya. Şöyle hatta bir artı aldığım bir maçı şöyle açalım ve izleyelim. Yani canlı alamadım çünkü bazı işlerim vardı. Bir de ben videodayken heyecanlandığım için sonradan kayıt alayım dedim. Şöyle gördüğünüz gibi yükleri alıyorum. Yükleri alıyorum böyle işte. En az 2-3 yük olmam lazım. Yani yüküm olmazsa satarlar. Yani herkese takım oluyorum yani genel olarak. Ama yani atıcılar da mesela saldırıyor mesela şu anda Bibi'ye falan. Ben de saldırıyorum yani. Çok çekingen oynamıyorum. Çok daha agresif de oynamıyorum. Yani orta yani. Bak şu Carl şimdi bana sıktı. Bana sıkanı sıkıyorum. Ulti dolduruyorlar ya, ben de dolduruyorum. Ben şu anda doldurdum. Tamam. Ben tank atıyor bu map'te. Tank atıcı şey falan. Ya bayağı karışık burada meta. Ama Gale iyi yani. Gale'a fazla bir şey yapamıyor çoğu karakter. Çünkü çok fazla duvar olduğu için bakın. Şu çalı var ya, şu an benim durduğum yandaki çalı. Bak, orayı eğer tutarsam genelde birinci oluyorum. Orayı tuttuğum zaman birinci oluyorum genelde. Bakın şurada Colt da almış. Ben böyle çalıyı genelde tutuyorum. Gitmiyorum kimsenin yanına. O çalıyı tutuyorum. Hem bana dalmıyorlar. Bana dalmıyorlar zaten genelde. Çünkü duvara yaslayıp öldüreceğimi biliyorlar. Fazla bir şey yapamıyorlar. Güzel, bak Colette Bibi'yi öldürüyor da ben yükü alıyorum direkt. Bak gördüğünüz gibi Colette geliyor. Burada ne yapacağım acaba? Yani burada bırakmışım. Tamam mı? Büyük ihtimal o aşağı alacağım. Bakın aynen buraya alıyorum. Tamam, bak şu Colette'le beraber şimdi büyük ihtimal saldıracağım. Daha bunları burada öldürüyorum. Çok çok iyi. Bana dislike atıyor şey.
Daryl. Büyük ihtimal ben alacağım Daryl'ı burada. Gördüğünüz gibi. Ya aksım olduğu için bana burada Buzz da fazla attığı için Buzz'ın da antifi. Bakın burada Primo'yu kesiyorum herhalde. Aynen. Aga uf, son anda almışım ha burada. Ama başka bir maça geçelim. Eksi yediğim maça geçelim bir de. Ne hata yapmışım bir bakalım. Şöyle eksi çok yediğim bir maç var mıymış? Bak eksi 11 yemişim. Buraya buna bakalım. Kesin çok kötü bir hata yaptım burada. O genelde o çayır çimeni aldım mıyım? O köşeyi aldım mıyım? Birinci oluyorum ya. Ya da kupa alıyorum yani. Ama bak burada Leon'a dönmüşüm. Leon bana dönmemiş. Ateşletmiyor yani. Dönüyor aynen. Ya Leon'a biraz fazla güvendiydim burada. Sattı beni ya. Bak aynen. Aynen. Leon burada beni öldürüyor. Eksi 10 biliyorum. Çok hata yapmışım orada. De son maça bakalım. Son maçta neler yapmışım acaba? Güzel yükü alıyorum burada. Aynen. Sonra yukarıdaki yüklere gideceğim büyük ihtimal. Aynen. Tamam, başka bir Gale daha var. Joker almış adı. Ben burada Carl yükü alıyor. Tamam. Carl'ın yüklerini ben alıyordum burada aynen. Aynen bayağı iyi olmuş ha burada. Farmlasalardı yani. Şu şerefsiz biraz şey yapıyor da öldürmedi ama ya. Son maçta birincilikle kapattık. Yani Rosa'yı burada eritiyor zaten. Yani tankın bize karşı bir şey yapması imkansız yani Gale. Yani belki bir 19 kişi dalsalar belki alabilirler. 9 vs 1 attığımda da alıyordum yani. Gale güzel gidiyor burada Gale yani. Yani en kolay bir K kastığım karakterlerden biri oldu. Full yani artı fazla eksi de yemedim. Büyük ihtimal yine bakın şu aşağı köşeyi tutacağım. Fazla gitmeyeceğim adamlarla. Aynen buralarda böyle dönüyorum. Bir de adamların yanında oluyorum ki eğer dışlanmayayım sonra. Bakın burada bu arkadaşı kesiyorlar. Büyük ihtimal ben Janet'a aynen. Bu da çok iyi dalmışım. Bu Janet'lardan biri ölüyor galiba burada. Aynen ölecekler. Aynen aga. O çok çok iyi.
Ay, şimdi yukarıdaki adama dalıyoruz aşağıdaki adamla. Burada bu beni satacağını ben anlıyorum. Direkt ultiyle atıyorum. Ha, bunlar birbirini şöyle öldürüyor ve birinci olalım. Yani son maç bayağı ballıymışım. Yani genel olarak kolaydı maçlar ya. 38.300 kupa oldum. İnşallah bu sezon 40K gelmeyecek ama öbür sezon sözümü tutacağım. Artık 40K olma zamanı geldi ya. Hepinize arkadaşlar görüşürüz. Eğer 25K, 30K, 35K, 40K, 45K olursanız yorumlara yazarsanız sizi de videoya alırım. Hoşça kalın, görüşürüz.